Buyurun kahveniz.
Oo gelin, uzun zaman olmuştu senin elinden kahve içmeyeli.
Afiyet olsun. Hayatım sevdiğin gibi. Şekerli. Bunun konusu ne Ahmetciğim?
Bir özel kurye bıraktı efendim.
Sağ ol Seher. Sevgili Ahmet, Şirince'ye geldim ben. Sensiz İstanbul daha büyük gelmeye başlamıştı. Seni anladığımı söylemek istiyorum. Bir de beni merak etmemeni. Ben çok iyiyim. Burada balık tutmak daha da keyifli. Kim bilir belki bir gün yolun düşer buralara. Düşmese de bekleyeceğim sevgilim. Sen hazır olup gelene kadar bekleyeceğim. Zeynep.
Hayat böyle aklımızı çeler bazen. Ama nerede duracağını bilmek çok önemli. Sen doğru yerdesin oğlum. Ait olduğun yerde, ailenin yanında.
Evet baba. Haklısın. Mahkumiyetime geri döndüm. Ama hiçbir şey eskisi gibi olamaz. Bu evde bütün gün Şeref'le nasıl yaşarız düşünemiyorum bile. Şirkete geri dönmeyi düşünüyorum.
Ama oğlum sağlığın. Doktoruna bir danışsak.
Ben çalışırsam iyi olurum ancak. Hem benden önce senin sağlığınla ilgilenmemiz gerek.
İlk dediğinde de soracaktım. Nereden öğrendin sen? Tarık mı söyledi?
Hayır. Sadece senin haber kaynakların olacak değil ya baba. Elimde çocuklarım, işim ve sen kaldınız baba. Başka hiçbir şeyim yok.
Daha ne olsun? Her şeye sahipsin işte.
Seni üzdüysem bağışla beni.
Oğlum.
Golfe gidelim haftaya. Tamam mı?
Düğünden sonra tamamen odaklanacağım Bahar.
Bakarız, ayarlayabilirsek olur.
Hafta sonu bence çok iyi olur ya.
Siparişler gelmeye başladı bile.
Hı hı.
Sensiz iş yürümüyor.
Ya mağazalar açılmadan her şeyi bir sisteme oturtacağız. Zaten Emir'le uzun zamandır bunu planlıyoruz.
Bak acele edin ama, tamam mı? Halam 15 gün içinde açacak mağazaları.
Hı hı.
İzmir'deki firma arayıp duruyor. Zor atlatıyorum adamları. Hii! Senin burada ne işin var?
Damatla geline hediye getirdim. Buyurun.
Damat ben değilim, arkadaş.
Yapma ya. Hayırlı olsun.
Sağ ol. Teşekkürler.
Siz de herhalde gelinsiniz. Ha, hayırlı olsun.
Mersi.
Şimdi siz bu adamla nereden çıktı diyorsunuz? Tekrar herkese merhaba. Ben Gökhan. Hanımefendiyle birbirimize hediye göndermek gibi bir alışkanlık edindik de. Sonra ben başka bir şey yapayım dedim. Bizzat kendim getirdim hediyeyi. Gelinle damada.
Çok teşekkürler. Otursanıza.
Yok yok yok.
Oturalım.
Oturmuyor değil mi?
Şurası böyleydik.
Hayır. Yürür müsün?
Bahar'ın sevgilisi mi var? Hayatta inanmam ha.
Kediyi gönderen kişi galiba bu.
Aa!
Hı.
Sevimli herifmiş.
Bari iki günde kaçırır bunu be. Baksanıza nasıl da sürükledi çocuğu.
Çok kısa bir ilişki oldu galiba.
Ne yaptığını sanıyorsun Gökhan ya? Davet ettiğimi hatırlamıyorum.
Sadece sürpriz yapmak istedim ben. Nerede olduğunu da söyleyince.
Abla?
İçerideler, ben geliyorum şimdi.
Yani buna neden bu kadar takılıyorsun ki? Ben senin sadece ailenle tanışmak istiyorum.
Tamam da yani izin verseydin de buna ben karar verseydim değil mi?
Bahar, biz birbirimize aşık olduk. Bu ne kadar az hissedilen bir duygu biliyor musun? İzin ver de sonuna kadar yaşayalım.
Yaşıyoruz işte yavaş yavaş.
Bahar, anlamıyorsun beni. Ben seninle yaşamak istiyorum. Sinemaya gitmek istiyorum. El ele tutuşup dolaşmak istiyorum. Sabahlara kadar gezmek istiyorum. Sevişmek istiyorum. Tıpkı her çift gibi.
Benim kardeşim geldi, ben şimdi onunla ilgilenmeliyim, tamam? Ben seni ararım.
Peki Bahar, peki.